Bu videoda ana sayfada gönderileri gösterme işlemini gerçekleştireceğiz. Ana sayfa için home nokta vue dosyamız mevcut. Şu an için template alanındaki div'i siliyorum. Ardından ben burada Firestore'a erişeceğimden dolayı importlarımı hazırlıyorum. Import D B diyeceğim. From nokta iki nokta slash firebase klasörü slash config diyelim. Ardından da veri çekmek için gerekli olan Firebase metotlarımıza importunu yapalım. Firebase slash firestore dememiz gerekiyor. Buradaki metotlarımız birincisi collection olsun. Koleksiyonuna erişeceğiz. İkincisi de onSnapshot olsun diyelim. Evet, şimdi setup fonksiyonu oluşturulmuş durumda değil. Önce bir setup fonksiyonunu oluşturalım. Setup fonksiyonu içerisinde ref kullanacağız. O yüzden referansımızı burada verelim. Import ref diyorum. From vue. Evet, const gönderiler diyorum. Eşittir ref bir dizi şeklinde olacağı için boş bir dizi tanımladım. Ardından onSnapshot'ı kullanacağım. OnSnapshot'ın kullanabilmek için direkt onSnapshot diyorum. Buradan koleksiyonun referansını veriyorum. O yüzden collection metodunu kullanacağız. Collection'da D B ve koleksiyonun I D'sini yani gönderileri alması lazım. İkinci parametre onSnapshot'ta snap bilgisi dönen bir callback fonksiyon. Ona da snap dedik. Callback fonksiyonu yazdık. Console nokta log diyelim. Snap içerisindeki dokümanları inceleyelim. Dokümanlara erişmek için de snap nokta doc diyebiliriz. Evet, incele diyorum. Konsola geçiş yaptım. Ana sayfaya geldim. Şimdi bir bakalım. Konsolda gördüğünüz gibi sıfır, yani sıfır indeksli bir elemanlı dizi var. Dizimizin içerisine baktığımızda I D'sinin geldiğini görüyoruz. Belgelere de erişeceğiz. Burada kullanabileceğimiz metotlar var. Document kısmında da datamız bulunuyor. Tabi datamıza şöyle erişeceğiz. Biraz çetrefilli olacak. Biz direkt doc nokta data diyerek erişeceğiz. Evet, bilgilerimiz geldi. İstediğimiz bilgilere eriştik. O zaman ben bunu gönderiler içerisine aktarabilirim. Direkt gönderilere aktaralım. Gönderiler de sonuçta bir dizi.
Snap nokta doc dedim. Bir for each döngüsü oluşturacağım. For each döngüsünde de her bir dokümana doc diyelim. Gönderiler nokta value diyeceğiz. Nokta push diyerek içerisine aktarma yapacağız. Verilerimizi I D ile birlikte aktaralım. Doc nokta data diyorum. üç nokta diyerek I D bilgisini de veriyorum. Doc nokta I D. Daha sonra gönderileri return edebiliriz setup için. Return gönderiler. Gönderileri artık template alanında kullanabiliriz. Peki template'imizde nasıl bir e, tasarım olacak? Hemen geliyorum. Template'in içerisine bir div oluşturuyorum. Div'in class'ını row olarak tanımlayalım. Ardından da bu div'in görünmesini ne zaman istiyoruz onu belirleyelim. Gönderilerin uzunluğu sıfırdan farklı olduğunda bu div oluşacak diyeceğim. Gönderiler nokta length diyorum. Ünlem eşit eşit sıfır diyorum. Bu div'i oluşturuyorum. Bunun hemen altına bir başka div ekleyelim. Hiç gönderi olmadığında da bu div görünsün. Yine class row diyeceğim. Ardından v if diyorum. Gönderiler nokta yine length eşit eşit sıfır. Bu zaman görünsün diyelim. Hemen bir uyarı mesajı oluşturalım. Uyarı mesajı oluşturmak için bir sütun oluşturalım önce. Divimiz olsun. Col S M altı diyeceğim. Margin bottom üç diyelim. İçerisine de bir P etiketiyle mesajımızı yazalım. Henüz gönderi eklenmedi. Bunun da şöyle class'ı H üç olsun. Henüz gönderi eklenmediğinde buradaki div görünecek. Gönderi eklendiğinde de yukarıdaki divimiz görünecek. Peki bu divimizin içerisinde neler olsun? Bir div açıyorum. Class diyorum. Col S M altı ve margin bottom üç olsun yine. Bu divin içerisinde de card oluşturacağım. O yüzden yine bir div. Class'ı card olan divimiz olacak. Kartın içerisinde de card body'yi tanımlamak için bir class'lı div daha oluşturuyorum. Bu divimizin class'ı da card body olacak. Card body'nin içerisinde gönderi ismini yazalım. O yüzden H beş oluşturuyorum. İsmi yazacağız. Şimdilik şöyle gönderi yazalım. H beşin class'ını da card title olarak ayarlayalım. Card title'ın hemen altında bir P etiketi.
Gönderiyi yapan kullanıcı. Burada çünkü kullanıcıya göre çekmeyeceğiz. Bütün gönderileri çekeceğiz. Class olarak da card text kullanacağız. Altında da gönderinin ayrıntılarını incelemek için bir A etiketi incele diyelim. A etiketinin class'ını da buton olarak tanımlayacağım. B T N, B T N primary yapalım. Evet, şimdi bu divin altına da bir başka div açalım. Class diyorum. Card footer oluşturacağım. Yazıyı biraz kısalım. Text muted ve ortada olsun. Text center. Bu divin içerisinde de örneğin iki gün önce diyelim. Şimdi bakalım. Evet, bir container kullanmadık. Container kullanmadığımız için hemen sol tarafta oldu. Container'ı da kullanalım. Şu template'in hemen altında bütün iki divimizi de içine alacak bir container yapısı oluşturacağım. Class container diyorum. Burayı kestim. Buranın hemen altına container yerleştiriyorum. Evet, biraz daha geldi. Şu an oluştu. Tabii bunu biraz daha düzenleriz. Şimdi verileri yazalım. Verileri tarihi de yazacağımız için formatlı bir şekilde yazmamız lazım. Burada geliyorum. Import moment diyorum. From moment. Ardından Türkçeleştirelim tarihimizi. Moment nokta local tr olacak. Daha sonra da tarih kısmını düzenleyelim. Yine burada diziye aktarırken tarih diyeceğim. İki nokta üst üste moment parantez açtım. Doc nokta data nokta tarihi to date olarak yakaladım. Ardından da evet ardından da formatlamayı yapalım. From now metodunu kullanabiliriz. From now metodunu kullandık. Verileri de yazdıralım buraya. Veriyi yazdırmak için birden fazla olacağından dolayı verilerimiz buradaki sütunu for döngüsünde yazmamız lazım. O yüzden v for diyorum. Eşittir. G in gönderiler.
Ardından bir key tanımlaması yapacağız. İki nokta üstte key dedim. G nokta I D diyorum. I D'yi vermiştik zaten. Gönderi kısmına G nokta gönderi diyelim. Gönderiyi yapan kullanıcı kısmına G nokta G kullanıcı ad diyelim. Ve tarih kısmına da tarihi yazmamız lazım. Onu da süslü parantez G nokta tarih şeklinde yazıyorum. Şimdi bakacak olursak invalid date dedi. G nokta G kullanıcı adı da gelmedi. Hemen bir bakalım. Evet, süslü parantezleri unutmuşuz burada. Invalid, invalid date'e bakalım. Evet, tarih dot nokta to date'in parantezlerini unutmuşuz. Gördüğünüz gibi burada hata verdi bize. Bir gün önce diyor. Şimdi ben paylaş diyeceğim. Tabii şu önce share'deki style'ımızı da alalım. Kopyaladım. Home içerisinde style oluşturuyorum. Şimdi bakalım. Evet, daha düzgün oldu. Hemen yeni bir tane gönderi daha yapalım. A O S gönderi diyorum. Ana sayfaya geçtik. Evet. İki tane gönderimiz hazır. Tabii şurada A O S sosyale tıkladığımızda yönlenmiyor. Bunu da düzeltelim. Navbar içerisindeydi. Navbar'da A O S sosyale tıkladığımızda slash yaptığımız zaman düzelmesi gerekiyor. Paylaştan A O S sosyale tıkladık. Ana sayfaya geçtik.